Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim göğsüme genişlik ver. Kolaylaştır işimi. Düğümü çöz dilimden ki anlasınlar beni. Amin, amin ya mu'in. Değerli Esma dostları, günümüz, dünümüz ve meçhul sonumuz hayır olsun diyerek başlayalım söze. Bugün Esma dersimizin 58.sini yapıyoruz elhamdülillah. Haz ve hız çağında yaşadığımızı biliyoruz. Haz ve hız çağında haz vermeyen ve hızlı olmayan şeylere itibar etmiyor insanlar. Zaten haz ve hız pazarlıyorsanız müşterisini çoğaltmaya çalışırsınız. Onun için burada haz ve hız pazarlamıyoruz. Siz haza ve hıza müşteri olsaydınız Esma'ya iltifat etmezdiniz. Esma'nın önünde diz çökmüşseniz eğer, elhamdülillah haza ve hıza itibar etmemişsiniz. Durmuş, düşmüş ve düşünmeye başlamışsınız demektir. Hazın üstünde hayrın olduğunu görmüşsünüz demektir. Hayrı haza ve yarara, çıkara tercih etmişsiniz demek. Bundan dolayı ne yapalım? Hamd edelim. Elhamdülillah. Bu yiğitlikse tırnak içinde bu Allah'a ait.
Bunu biz almadık, o bize verdi. Elhamdülillah. Belki onun vermesi için koyduğu yasalara uygun hareket ettik. Şükürler olsun. Herkes tüketeceği bir şeyleri paylaşırken biz üreteceğimiz ve bizi üretecek şeyleri paylaştık. Paylaşıyoruz. Ne diyebilirim ki? Varlığımız ona hamdolsun. Bugün iki isim işleyeceğiz. Bugün çok sürurlu bir günüm. İnşallah dersin sonunda sürurumun sebebini açıklayacağım. Neden sürurluyum, sevinçliyim? Onu açıklayacağım. Yani yeni doğmuş bir çocuğumuzu takdim edeceğim size. Dersin sonunda yapacağım inşallah. İnsanlar kendileri öldükten sonra yaşayacağına inandıkları amellerinden dolayı sevinç duyarlar. Buna hakları vardır. Bendenizin sevinci de işte o sevinç. Allah hepimize öldükten sonra yaşayacak ameller lütfetsin.